Başarıda birinci Sancaktepe olarak, ikinci İdman Gücü, üçüncü Çarşı, dördüncü Ziganaspor. Hepinizi tebrik ediyoruz. Şenol Keleş amcamız, e, kulüp başkanımız aynı zamanda dün e, yirmi sekiz Ağustos ölüm yıl dönümüydü. Yarın otuz Ağustos e, Zafer Bayramı. İkisini birleştirerek size güzel bir şenlik havasında e, hazırlık dönemi yaşattık, geçirdik. E, hepinize teşekkür ediyoruz. Burada kazananın kaybedenin önemi yok. Hepinizin ayaklarına sağlık. Amcamızın ismi e, olabildiğince e, yaşasın, var olsun. Sizler çok tanımıyorsunuz. E, ismini biz yaşatmaya çalışıyoruz. Büyükleriniz tanıyor, hocalarınız tanıyor. Dediğim gibi hepinize biz teşekkür ediyoruz. E, hepinizin ayağına sağlık. Saygıdeğer büyüklerimizin, hocalarımızın da katılan velilerinin de hepsine teşekkür ediyoruz. E, sağ olun, var olun arkadaşlar.
Formayı giy.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Rahmetli Şenol da olsaydı emin olun çok keyif alırdı. Çok değerli bir insandı. Keşke tanısaydınız, biz tanıdık.
Gençler.
Ruhu şad olsun. Hepinizi tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Peki.
Hocam bu tarafa dön.
Hocam böyle böyle baksaydık. Kaptan bu tarafa dönün.
Yasin Hoca sen de bak.
Ben şöyle geçin. Bu tarafa bakın.
Tamam, hadi bakalım.
Keleş bizim amcamız, kulüp başkanımız, değerli bir insan bizler için. Sizler belki tanımazsınız, yaşınız ufak. Abileriniz, hocalarınız tanır.
Evet, Cadde News T V izleyenleri, şu anda Sancaktepe Sarıgazi Stadı'nda Tolunay Keleş ile beraberiz. Kendisiyle rahmetli amcası Şenol Keleş'in vefatının beşinci yıl dönümünde organize edilen futbol turnuvasındayız. Evet, öncelikle tekrar başınız sağ olsun. beş yıl oldu. Vakit çok zaman geçiyor. Amcanız e, bugün e, güzel bir organizasyon var. Final maçları oynanıyor. Neler söylersin?
Ee, bu kadar gençleri, büyüklerimizi, e, saygıdeğer antrenörlerimizi burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Hepsine geldikleri için, bizlerle birlikte oldukları için bu zamanda, bugünümüzde sizlere de teşekkür ediyoruz. Ee, yarın otuz Ağustos Zafer Bayramı. Dün e, amcam Şenol Keleş'in e, beşinci yıl dönümünü doldurduk. altı seneden gün aldık. E, zaman dediğiniz gibi çabuk geçiyor. İkisini birleştirerek e, çocuklara güzel şenlik havasında bir e, müsabaka dönemi, hazırlık dönemi yaşattık, geçirdik. Katılan herkese de teşekkür ediyoruz. E, söylenecek de çok fazla bir şey yok. Amcam sporun içinde e, yıllarca bulunmuş bir insan. Gençlerimiz birçoğu belki tanımıyor. E, ama büyüklerimiz biliyor en azından e, ne olduğunu, spora neler kattığını, Sancaktepe'de neler yaşadığını, yaşattığını. Ee, biz biliyoruz, büyüklerimiz biliyor. Gençlere de e, unutturmamak için e, ismi devamlı e, Sancaktepe bölgesinde yaşansın diye elimizden geleni yapıyoruz.
Tekrar başınız sağ olsun.
Çocuklar herkes bu tarafa baksın şimdi. Fark etmez, bu tarafa bakın.